Sapık mıyım lan ben? Bana ne nasıldı masıldı? Allah Allah.
Şş, şş bebeğim gerilme. Çocuk sordu alt tarafı, ne var yani? Nasıldı anlatsana. Allah aşkına anlat. Şş, anlat.
Allah seni. Allah.
Mesut.
Ha?
Sana ne mankenlerden?
Ee?
Hah, hadi bakalım cevap ver.
Ya benimki tamamen mesleki merak. Olay yeri inceleme.
Allah aşkına ne mesleki merakı ya.
<laughs> Usta be. Baş başayken mi anlatırsın, ne yapalım ha?
Aa.
<laughs> Akşam Gazi'ye gelsene.
<laughs> Ya oğlum bırak. Yok öyle bir şey. Olmadı bir şey.
Hadi anlat anlat.
Hiç mi olmadı abi?
Hiç mi olmadı ne ya?
Ne bileyim.
Hayır. Ya herkes işini yaptı, dağıldık ya. Ya ben öyle bir insan mıyım ya?
Öyle ben öyle bir şey demedim yani.
Selin, Allah'ını seversen bir şey de ya.
Ya abi.